O zaman şimdi ne konuşuyoruz? bin sekiz yüz doksan dokuz değil mi?
Evet.
Doğru değil mi? Doğru değil mi?
Doğru.
Tamam. İkimiz deyiz.
Kesin bin dokuz yüz seksen sekiz falan çıkacak. Yok, bin sekiz yüz doksan dokuz.
bin sekiz yüz doksan dokuz.
İkimizin de izlediği yine bir e, dizi bin sekiz yüz doksan dokuz.
Evet. <laughs>
İlk başta hiçbir şey söylemeden on üstünden kaç veriyorsun?
Bu arada biz az öncekine spoiler vereceğiz falan demedik. Bayağı spoiler attık. Tamam, spoilersız iki dakika verelim buna.
Aynen.
Ee, spoilersız kaç veriyorum? sekiz nokta dokuz veriyorum. Çok yüksek verdim ha.
Ben dokuz veriyorum.
Bir puan. <laughs> sıfır nokta bir puan <laughs> oynuyor.
Ben de dokuz veriyorum. Benim sıfır nokta bilmem nem yok. Net yani, anladın mı?
Ha yani.
Ya sekiz ya dokuz ya on ya beş.
Tamam peki. <laughs>
dokuz veriyorum. Bayağı güzeldi.
Çok güzeldi. Şey, Dark izlemiştin değil mi?
Evet.
Ben mesela Dark'ın fanıyım. Herkes Dark'ı sevmiyor. Çünkü herkes Dark'ı biraz karanlık buluyor ve Almanca olmasından dolayı bile millet izlemiyor mesela.
Ben de çok seviyorum. Ve karmaşık buluyor.
Onu anlamıyorum ama. Mesela bana fark etmez.
Saçmalık.
Adam Çince böyle yo yo diye konuşsa da izliyorum yani.
Aynen.
Bu arada sonra Dahmer'ı da konuşacağım. Şimdi aklıma geldi, alakasız.
Tamam.
Şey, e, ben Dark'ı çok sevdiğim için adamın ismi neydi?
Ben de çok seviyorum.
Baran O Obar mıydı? Uf, aa, yine unuttuk adamın ismini.
Hay Allah.
Ama zor bir isim var. Şuraya yazacağım. <laughs> O aynı yönetmen yapımcının dizisi bu da.
Zaten çok belli.
Yani zaten ben de beğeneceğime kesin emindim yani. Başladım ve gerçekten beğendim. Peki tahmin ediyor muyum? O zaman artık spoiler verelim. Tahmin ediyor muydun sonunda?
Tamam. Şimdi spoiler lütfen. Asla tahmin etmiyorum.
Ben de etmiyordum ve Eylül'le konuştum.
Çok şaşırdım.
Direkt dedi ki beşinci bölümdeyiz. Sonunda galiba bu olacak dedi ve direkt çat diye söyledi. Dedi ki bence dedi Göktürk'te dedi biz izledik.
Nasıl bulabilir ki?
İnsanlar galiba bir, bir yerde beyinleri bir şekilde uyutuluyor falan. Nasıl söyledi?
Hiç. Ben şeye düşündüm. Yani bir yerde uyutulduklarını tahmin ettim ama öyle bir yer olacağını hiç düşünemedim. Yani evet, hepsi bir simülasyonun içine sokmak için hani beyinleriyle bir şey yaptıklarını tahmin ettim.
Ha evet, o biraz belli ama
Ama öyle bir alanda olacaklarını yani uzayda hiç düşünmedim.
uzayda olacağını ben de hiç düşünmemiştim.
Hiç düşünmedim.
Ya ben açıkçası şöyle ilk iki...
Çok şaşırdım. Ve bunu yapanın kızın kardeşi olacağını hiç düşünmedim.
Ya o bana ara ara geldi fikir. Son sahnelerde çok geldi özellikle. Çünkü kızın hiçbir şekilde kardeşi ortada yok ya.
Evet, yok.
Başta öldü falan diye düşünüyordum.
Evet.
Ama mesela ben ilk bölümde ve ikinci bölümde galiba Dark'a doğru hani gidecek diye düşündüm. Hani bir aynı böyle işte e, bir paralel evrende aslında o o diğer gemidekiler de onlar falan diye düşünmüştüm.
Evet. Yine geçit falan vardı, farkında mısın? Geçit falan bana inanılmaz Dark hatırlattı.
Evet, çok benziyordu.
Geminin içinde geçitleri çok benzettim.
Evet, mesela ben o kadının kocası olduğunu ve kadının mesela çocuğu olduğunu anlamıştım.
Dark'taki geçitleri. Evet.
Açıkçası İlk bölümde belliydi o biraz.
Belliydi.
Bir de şeyden sonra mesela ben <laughs> Dark izledikten sonra ilk şeyi bile düşündüm.
Bence de.
Acaba o çocukla o adam aynı kişi mi falan diye de bir ara düşündüm.
Yani ba- bağlantı aradın sen. Ama bağlantı aranacak gibiydi.
Çünkü Dark'a benziyordu ilk bölümlerde ama sonra fark ettik ki aslında çok da benzemiyormuş.
Çok benziyor. Yani Karanlıklığı aynı Dark. Karmaşık karmaşıklık olarak da bu arada Dark'a çok benziyor.
Benim çok hoşuma gidiyor. Ben.
Evet.
<laughs> Benim o karanlık çok hoşuma gidiyor.
Bayağı güzel.
Ve e, ya şey çok güzeldi bence. Mesela ben Titanic'i çok seviyorum.
Ben de.
Böyle bazı sahnelerinde çok Titanic'imsi de bir havası. Yani sadece gemide olduğu için belki.
Bence de. <laughs> Evet.
<laughs> Alakası yok.
Alakası yok.
Ya hayır, ne bileyim, o mesela güverteyi falan. Ben Titanic'i gerçekten çok seviyorum.
Hı hı.
Hani o güvertede mesela onları görmek benim bayağı hoşuma gitti. Beni o şeye aldı. Mesela bir sahne var ya, bunlar koşuyorlar, içeriye su giriyor.
Evet. Aklına Titanic mi geldi?
İşte adamla kadın evet ölüyor falan.
Allah'ım yarabbim. Alakası yok ama evet.
Güzeldi. Hayır ki alakası yok bu arada. İki bambaşka film ama şey.
Evet.
Konu aynı. Bu neye benziyormuş biliyor musun?
Neye benziyormuş?
Onu da izleyeyim dedim. Netflix'te yokmuş. Yani dördüncü sezonu koymuşlar. Manifest diye bir tane dizi varmış, biliyor musun?
Gördüm.
Çok güzelmiş konusu.
İzlemedim.
Dört sezonmuş.
Galiba. Yeni geldi.
Dört sezon ne anlattınız?
En son sezonu yeni geldi Manifest.
İşte sıkıntı nerede biliyor musun? Başlayalım dedik Hakan'la. Tamam okey girdim. Dördüncü sezonu var sadece. Birinci sezon yok.
E bazı filmler öyle ama.
Ama saçma.
Başka bir Netflix mesela Lucifer'da da öyle.
Al kardeşim, ver parasını al yani.
Baştan sona kadar yok diye biliyorum ben.
Yok, Lucifer'ı ben izledim Netflix'te de.
Netflix'te. Baştan sona kadar mı?
Evet ama mesela ben bir dizi izliyordum.
Outlander. Outlander baştan sona kadar yok. Son sezonu şeyde H D Film Cehenneminde falan izleyebiliyorsun.
Bunda da herhalde H D Film Cehenneminde dizi box'ı izleyip buraya geçeceğim.
Başlayıp öyle devam ediyorsun. Bazı dizilerin fullü yok çünkü. Biliyorum onu.
Ama tamam da yani.
Hani nedenini bilmiyorum yani. Hepsini niye satın almamışlar bilmiyorum.
Bir tane dizi vardı, çok güzeldi bu arada. Ee, Hitchcock'un şey var ya. Aa nasıl unuturum. Katilli olan var ya, Psycho ha. Psycho'nun dizisini yaptılar.
Aa hiç izlemedim.
Bates Motel diye doğru hatırlıyorum.
Hı hı.
Bates Hotel mi? Bates Motel mi öyle bir şey. Oradaki o katil vardı ya, ismini unuttum ya yine. Katilin o annesiyle olan ilişkisini falan geçmişi anlatıyor. Çok güzel, çatır çatır Netflix'te izledim izledim. Dördüncü sezonun sonrası yok.
Tamam, büyük ihtimalle normal bir
Sonra komple kaldırdılar.
film yani internette bulursun.
Ya evet de şunu anlamıyorum mesela. Netflix'in birçok içeriği gidiyor ya.
Evet.
Niye gidiyor? Gitmesin.
Anlaşma süreleri o kadardır.
Dün mesela bir şeye daha baktım, o da yoktu.
Mesela bak şu an çoğu şeyin mesela Disney aldı ya Marvel'ı. Aslında Marvel'ın olmaması lazım.
Hmm.
Var mı Netflix'te Marvel? Hala.
Geçen Marvel'ın ben birkaç birkaç evet Spider-Man olması lazım.
Ama Spider-Man var galiba hala. Demek ki sözleşmesi bitmedi.
Homecoming ve o var galiba.
Herhalde. Aldığı süre bitmedi herhalde.
Evet öyleymiş galiba. Birkaç içeriği izledim geçen. Şey izledim. Birkaç içeriği izledim yalnız, filmi değil.
Ne? <laughs> Hangi içerikleri?
<laughs> Em, o neydi o doktor adam?
Doctor Strange.
Aha, Strange izledim.
Hı hı.
Sonra da şey o sırayı göre izleyecektim. Şeyi açtım da o biraz sıkıcı geldi. Onu bir türlü izleyemedim.
Hulk mı?
Hayır ya, o kadının hikayesi var ya. Kaptan Marvel.
Kaptan Marvel bayağı beğenilmeyen bir Marvel filmi bu arada.
Üç kere falan açtım. Üçüncüde de sıkıldım. En son pes ettim.
Evet.
Ama Strange güzeldi. Gitti yani, izledim.
Doctor Strange çok güzel.
Onun bir de bir tane daha varmış. Strange Version mı?
En son çıkan Multi-Universe.
Evet. Ha, Universe aynen. O.
Bayağı güzel o. Onu da izledim. Marvel filmlerini sevmesem de hepsini izliyorum.
Onu izlemedim de hepsini bitirmek istiyorum bu arada.
Mesela Ant-Man'i hiç sevmem. Ama izliyorum. Ant-Man'den nefret ediyorum.
Aa, Ant-Man'i ben sinemada izlemiştim.
Ne bileyim, hiç sevmiyorum onu.
Ama yıllar oldu.
Neyse konumuza gel.
Ha, evet pardon.
<laughs>
<laughs> Ne alaka ya? Yine dağıttık konuyu bir dakika.
Evet, bin sekiz yüz doksan dokuz diyorduk.
Evet.
Çok güzel. Sonunu asla tahmin edemediğin. Ben tahmin edemedim yani bu kadar olacağını.
Bu kadar olacağını ben tahmin edemedim. Ben hoşuma gidiyor böyle tahmin edememek.
Ve karmaşıktı.
Ben şeyi hiç sevmiyorum.
Hemen predictable olmasın.
Hemen evet aynen kesinlikle.
Yani ve karmaşık yani. Dark kadar karmaşık değil ama karmaşık film seviyorsanız gerçekten şey yapıyor ya, kendine çekiyor filmi.
Evet o kadar da değil.
Hani izlemek zorunda kalıyorsun diziyi.
Bazı sahneler çok etkileyiciydi. Mesela şey bence o adam e, bir evrenden geçiyor kaptan. Bir yere gidiyor bir bakıyor. Bak, baktığında bir sürü Prometheus var ya.
Evet.
O inanılmaz bir sahneydi bence.
Güzeldi.
Etkileyiciydi. Sonra kaptan da zaten Dark'ta oynayan adamdı.
Evet.
Ben bir ara şey bekledim. İlk üç bölümde mi iki bölümde mi ne adamın adını söylemedi. Dikkat ettin mi?
Hangi? Kaptanın adı mı? Noah, Noah mıydı onun Dark'taki ismi? Jonah.
Şey Jonas. Jonas. Jonah mıydı?
Jonas.
Neyse işte. C- <laughs> Jonas'tı ya.
Evet. <laughs> Jonas diyor.
Jonas mı? Jonas mı? Öyle bir şeydi. Yani ilk hani Captain Jonas falan diyeceğim.
Noah mıydı yoksa?
Noah değil. Noah şey. Papaz mı? Papa, papaz. Noah diğeri ya. No, Noah başka.
Öyle mi?
Evet şimdi spoiler vermeyeyim de Dark'la ilgili Noah şey olan adam.
Tamam.
Şey e, neyse işte o olacak falan sandım. Güzeldi ama.
Bayağı güzeldi.
Kadın güzeldi bayağı bence. Hoş bir kadındı. Başroldeki kadın.
Evet. O kadını hiçbir yerde görmemiştim ama.
Bu kadın ilk defa oynuyor bence.
Ve bir sürü farklı dil olması çok acayip değil miydi?
Hmm.
Her dilde konuşuyorlar.
Çinliler vardı.
Evet.
Çinli yok, Japon vardı galiba.
Ben bir ara nasıl birbirlerini anladıklarını anlamadım bu arada. O biraz saçmaydı.
Hmm.
Yani adam Japonca bir şey söylüyor. Biri Almanca konuşuyor. Biri sadece İngilizce biliyor. Ama birbirlerini anlıyorlar.
Sürekli ter- tercüme falan ediyorlardı.
Ama ba etmedikleri yerlerde de anlıyorlar. Nasıl anlayabildin?
Onu bilmiyorum.
Çok acayipti. Şey diyor zaten. Ee, diyorlar ki izlediğiniz zaman Türkçe dublajlı izlemeyin. Anlamanız daha da karışır diyor. Farklı dil ya, onu anlaman gerekiyor diyorlar.
Zaten bence en iyisi altyazılı izlemek. Yani ne izlersen izle bence kesinlikle altyazılı izlemek.
Aynen, alt yazı izle. Türkçe dublajlı izlemeyin yani. Çok fazla dil var çünkü bizde.
Ya mesela ben şeyi seviyorum. Mesela Dark'ı dedim ya bir çoğu insan şey, Almanca olduğu için izlememiş diye.
Ama ben seviyorum.
Benim şey çok hoşuma gidiyor. Onu o şekilde izlemek.
Ama mesela şeyi sevmiyorum. Squid Game mesela.
Onu bak tam onu diyecektim demedim biliyor musun?
Abi beni çok yoruyor onların dilleri ya. Yok abi, ben yapamıyorum onu. Sevmiyorum. Animeleri de o yüzden izleyemiyorum ben. O dilde.
Şey ciddi kalamıyorsun değil mi? Yani adam ciddi bir şey anlatıyor ama öyle bir anlatıyor ki böyle şey oluyorsun.
Anlıyor.
Aynısını bunu Dahmer'la ilgili bir şey de söyleyeceğim Dahmer'da.
Tamam. <clears throat>
Şey sevmiyorum bu böyle aksan şeyi onu sevmiyorum. Ya çok.
Yo, yo, evet. Squid Game'i o yüzden hiç sevmemiştim yani.
Squid Game'in ikincisini de çok beklemiyorum açıkçası.
Ben ya her yerde Squid Game'in şeyleri vardı ya.
Millet kafayı yedi ya Squid Game diye. Eşofmanları. Bence çok çirkin.
Eşofman takımlarını yaptılar bir sürü.
Aldın değil mi?
Ama <laughs> çıkartıyorum şimdi dolabımdan.
Benim varmış.
Yok, almadım. Yani saçma, o kadar abartacak bir film değildi.
Ben bir ara şey sandım. O küçük kız var ya.
Dizi.
Kız diyor ya ben de doktor olmak istiyorum ilk bölümde.
Evet.
Onu ben kadının küçüklüğü falan sandım bir ara. Çünkü her yerden evet dark gibi bir şey beklediğim için.
Ölen. Evet. Çok dark varıydı ama çok normal. Sürekli bir şey arama.
Mesela şeyi...
Ben bir ara şey dedim.
Ha.
Küçük çocuk var ya, o büyük adamın yani kocasının küçüklüğü mü acaba dedim.
Tabii ben de onu dedim az önce.
Çok benziyor. Onu dedim.
Evet dedim ya o adam onun çocukluğunu.
<laughs> Tamam.
Çünkü ikisi de mavi gözlü galiba bu arada.
Aynılardı ya.
Evet ben de onu dedim.
Dedim Allah Allah, bunlar çocukluğu, gençliği mi? Evet.
Şey e, bir de
Ama çocuğun tripleri anlamadım. Çocuk bazen değişik, çok anormal davranıyordu.
çocuk korkunç bir çocuk ya.
Evet, niye o kadar korkunç yapmışlar?
Benim bir arkadaşıma benziyordu çocuk. O yüzden gıcık kaptım. İlk sahneden son sahneye kadar hep onunla özdeştirdim, nefret ettim.
Hayır, çocuk çok korkunç davranıyordu. Ben ya bir problemi var sandım çocuğun ama aslında yokmuş.
Şu böcek hikayesini niye kapıları açtığını anlamadım mesela.
Onu göstermedi.
Değil mi? Belki yeni sezonda.
Değil mi, ben göstermedi diye hatırlıyorum.
Bir de şeyi anlamadım.
Aa, belki de şey olabilir. Çocuk e, bir tane eskiyi hatırlıyor kadın. Çocuk elinde o böcekten var diyor ya, yani bunu özgür bırakman lazım, bu kapalı kalamaz falan filan. Acaba özgürlüğü mü temsil etti kadın için? O böcek. Simülasyon ya sonuçta bu.
Olabilir.
Anladın mı? Sonra kapağı kapatmıyorlardı, açıyordu diyordu ya.
Anladım. Evet evet anladım, hatırladım.
Belki de.
Olabilir. Peki şey niye mesela bir ara insanlar öldü ya, atladılar.
Evet.
Mesela o neydi?
Bilmiyorum. <laughs> Simülasyonda
Yani şöyle simülasyonda olan kişiler en sona kalan kişiler mi? Diğerleri simülasyonda değil miydi o zaman?
değildi. Nereden anladım biliyor musun ben onu? Adamın e, babasının çalışma odasında böyle beş altı tane ekran vardı.
Hmm.
Hiç dikkat ettin mi o ekranlara?
Hı hı hı. Aynen. Kırmızı ekranlar.
Ekranlarda simüla evet, kırmızı ekranlarda simülasyon olan kişilerin suratı vardı.
O zaman o Çinli kızın annesi simülasyonda değildi.
Değildi. İzlemiyordu zaten onu. Yani izlediği kişiler sona kalan kişilerdi.
Hmm. O zaman onlar robot gibi bir şeydi aslında. Çok değişik bir bu arada şey ya.
Bilmiyorum.
Konu çok güzel ama.
Zaten son sahnede de baktığın zaman o hep suratlarına baktığı insanlar vardı. Anladın mı?
Hı, doğru anladım.
Çalışma odasında.
Şeyi çok merak ediyorum da onu nasıl izleyeceğim bilmiyorum işte Manifest'i. Manifest'te konusu benziyor çünkü.
Ya bir, bir kısmını bir kısmını Netflix'ten izle, bir kısmını da internetten izle.
Son sezon sadece.
Son sezonunu internetten izle. Öyle yapabilirsin.
Olur. Olur.
Evet, bin sekiz yüz doksan dokuza verdiğimiz puan on üzerinden dokuz.
<laughs>
Bizimle filmdir.
Bizimlesin.
Başka bir şey demeyecektik değil mi bu arada? Düşünüyorum.
Benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Senin aklına başka bir şey gelmiyor. Özel intimate bir detay da bilmiyorum yani.
Yo, çekimleri çok güzeldi.
Evet.
Ee, efektleri çok güzeldi.
Evet.
O kadar.
Bu kadar. Güzel bir filmdi. Dark seviyorsan yüzde doksan dokuz seveceğin bir film.
Bunu da söyledik ama zaten buraya kadar geldiyse büyük ihtimalle izlemiştir.
Dizi. Niye inatla film diyorum buna?
İzlemediyse spoiler yedi zaten bence artık.
<laughs> Artık izlemem zaten.
<laughs>